Bolu'ya çok sayıda hayvan getiriyorlar. Sağdan soldan belediyelerin araçlarıyla. Ve bu sokak hayvanlarını bırakıyorlar, köpekleri. Bizim mücavir sahamız içine bırakıyorlar, kaçıyorlar.
Bolu Belediye Meclisi'nin Eylül ayı birinci oturumunda C H P'li üyeler Saadet Dişli, Mehmet Korkmaz ve İYİ Partili Ahmet Yılmaz tarafından şehre farklı illerden başıboş köpeklerin araçlarla getirilerek bırakılması ile ilgili önerge verildi. Köpek bırakanların tespit edilmesi halinde bir milyon ila beş milyon T L arasında değişen oranda idari para cezası verilmesini içeren önerge belediye meclisinde oy birliğiyle kabul edildi. Ceza verilmesi konusunda belediye encümenine yetki veren önerge oy birliğiyle geçti.
Evet, bu konuda bunu direkt oylamaya sunuyorum. Encümene yetki verilmesi konusunda. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyen yok, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Bu uygulamanın Türkiye'de bir ilk olacağını belirten Başkan Özcan, Bolu'ya belediyelerin araçlarıyla çok sayıda hayvan getiriyorlar. Sokak hayvanlarını köpeklerini bırakıyorlar. Bizi mücavir alanımıza bırakıp kaçıyorlar. Kanunu inceledik. Kanunda bununla ilgili bir hüküm yok. Hayvana kötü muamele ilişkin hüküm var. Cezalar var ama bir yere toplu hayvan bırakmanın bir cezası yok. Bizim güzel bir barınağımız var ama Zonguldak'tan tutun Gerede'ye, Düzce'ye kadar her yerden getirip hayvan bırakıyorlar. Ondan sonra vatandaşımız bu durumdan müzdarip. Biz de caydırıcı olsun diye tespit edilmesi halinde bunu yapanlara bir milyon T L'den beş milyon T L'ye kadar ceza verilmesi için yetki istiyoruz. Türkiye'de ilk yapılacak. Kim mahkemeye verecek onu da merak ediyorum. Kim mahkemeye verirse tüm hayvanseverleri onun üzerine salarım. Bolu sokak köpekleri konusunda en sıkıntısız illerden biri. Bunu fırsat bilip getirip sabaha karşı bırakıp kaçıyorlar. Geçmişte Hendek Belediyesi'ni tespit ettik ama yasada bir yaptırım yok. Biz de yasada bir boşluk olunca idari ceza koyalım dedik. Yakalarsak bu cezayı uygulamaktan çekinmeyiz dedi.
Şimdi kanunu inceledik. Kanunda buna ilişkin hiçbir hüküm yok. Hayvana kötü muameleye ilişkin hüküm var. E, cezalar var. Ama bir yere toplu hayvan bırakmanın bir cezası yok. Arkadaşlar tamam, bizim güzel bir barınağımız var falan ama yani Zonguldak'ından tut Gerede'sine, Hendek'ine, Düzce'sine kadar her yerden getirip hayvan bırakıyorlar ya. Ondan sonra da vatandaşımız tabii bu durumdan muzdarip. Bize bir caydırıcı olsun diye bir milyon liradan tespit edilmesi halinde beş milyon liraya kadar bunu yapanlara, belediye ise belediye, başka bir kurumsa başka bir kurum, ceza verebilmek için bu yetkiyi istiyoruz. Var mı buna itirazı olan? Bilmiyoruz. Türkiye'de ilk yapılacak. Kim mahkemeye verecek onu da merak ediyorum.
Ha? Kim mahkemeye verirse bütün hayvanseverleri onun üzerine salarım. Türkiye'de ne kadar hayvansever derneği varsa. Arkadaşlar şimdi bakın. Bolu hala sokak hayvanları konusunda en sıkıntılı şehirlerden bir tanesi. Ama bunu fırsat biliyorlar. Bunu fırsat biliyorlar. Getirip sabaha karşı kaçıyorlar. Hendek Belediyesi'ni tespit ettik geçmişte. Ama bir yaptırım yok yasada. Unutmuşlar, koymamışlar. Yasada bir boşluk olunca biz de bir idari ceza koyalım dedik. Ve yakalarsak da bunları hayvanları bırakırken bu cezayı uygulamaktan da çekinmeyiz. Vatandaşlarımız da bu vesileyle bilsin. Yani bu sokakta dolaşan hayvanların en az yarısı başka illerden geliyor.